Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Görül-, görenlerin nefeslerini kesildiği Serenay Sarıkaya'nın bikinili pozları ise gündeme bomba gibi düştü.
Samurai sword on my back.
Sevilen ismin uzun bir süredir ekranlara olmamasıyla birlikte kısa bir süre önce Netflix dizisi olan Şahmeran'da yer alacağına dair açıklamalar yapmıştı.
Don't know how to act. Should relax.
En son film dizisinde yer alan başarılı dizide yer alan başarılı oyuncu iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında dijital, e, platformada yer almıştı.
Just kidding.
Med-, Medcezir dizisiyle adını tüm dünyaya duyuran başarılı oyuncu şimdilerde film ve dizilerin ara-, e, aranan isimlerinden birisidir. Bunun yanında Kerem Bürsin'le birlikte olduğu dönemlerde gündeme bomba gibi düşmüştü. E, fakat şimdi güzeller güzeli Hande Erçel'le sevgilidir Kerem Bürsin ve bizler de çok mutlu olduk arkadaşlar. Herkese itirafta bulundular. Benden bu kadar. Hoşça kalın.